Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sayımız 45 kişi. Burada olanlar yoklamaya isimlerini yazsınlar chat bölümüne. Ve bugün yine ilk 5 üniteyle ilgili soruları çözeceğiz ve bu da test 2 olarak devam edecek arkadaşlar bugün. Hemen şöyle ilk sorumuzu yansıtayım ben ekranlara. Yeni gelen arkadaşlarımız isim yazsınlar, ad soyad yazsınlar. En azından sıkıntı yaşamayalım gençler. Evet, şu anda sayı 50'ye çıktı. Güzel, sayımız artıyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet, isimlerini yazan arkadaşlarımız cevap veriyorlar şu anda ve D şıkkı olarak söyleyen arkadaşlarımız var. Peki, gelenler devam ediyor bu arada. Sayı 53'e yükseldi. Evet, D şıkkına hemen bir bakalım arkadaşlar hızlıca. Şimdi D şıkkında demişsiniz ki is your PC online or offline? Evet, yani bilgisayarın çevrim içi mi ya da çevrim dışı mı şeklinde soruyu yöneltmişsiniz arkadaşlar. Gelenleri bir hızlıca kabul edeyim şöyle. Evet, daha sonra ise what do you mean, yani ne demek istiyorsun diye anlamadığı için tekrar soruyu yöneltmiş. Ve Zuja bu sefer demiş ki I mean, demek istiyorum ki is there a connection sign on the screen? Yani ekranında bağlantı simgesi var mı diye sormuş. Doğru arkadaşlar. D olarak söyleyen arkadaşlarımızı tebrik edelim. Evet, bir diğeri gençler. My mother lets me have a bir boşluk. Zaten şurası isim önemli. With my friends. Yani arkadaşlarıyla annesi ne yapmasına izin veriyor gibi. Hemen bakalım. Evet, B şıkkı olarak geliyor şu anda. Hemen B şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Evet, slumber party, yani burada pijama partisi demek arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Bir diğer soruya geçelim şöyle. Evet, sayımız 60 oldu arkadaşlar. Gelenler isim yazsınlar. Ara ara hatırlatayım bunları. Evet, burada da Enes'ten şöyle bir teklif gelmiş. Hi Anıl, merhaba Anıl demiş. Would you like to come over tonight? Yani bu akşam, bu gece uğramak ister misin, gelmek ister misin diyor. Anıl ise I would love to but. Çok isterdim fakat, evet, burada bir bahane sunması gerekecek arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Evet, şu anda arkadaşlarımız D olarak söylüyorlar. Sayımız 61'e yükseliyor şu anda, evet. Gelenleri hızlıca kabul ediyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, yeni tarz sorular zaten arkadaşlar siz çözüp gönderiyorsunuz. Çözemediklerinizi gönderebiliyorsunuz zaten, sıkıntı yok. Çünkü buraya o tarz soruları yansıtmak zor oluyor arkadaşlar. Evet, D olarak söyleyen arkadaşlara da bir bakalım hemen. Evet, I have another plan. Yani farklı bir planım var demişsiniz gençler.
Evet, bir diğer soruya da şöyle hızlıca geçiş yapayım bu arada. Gelenleri bir kabul ediyorum. Evet. Burada arkadaşlar çevirisini yapayım sizin için. Demet şöyle bir cümle kullanmış. Don't worry, endişelenme. I promise I will help you with your homework. Yani ödevinde sana yardımcı olacağım. And we will study together. Ve birlikte ders çalışacağız demiş. Berke ise thanks, teşekkürler. Daha sonra bir boşluk ve you are my best friend. Yani sen benim en iyi arkadaşımsın demiş. Hemen bakıyorum. Evet, cevaplar B olarak geliyor. Hemen B şıkkına şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. I count on you. Evet, sana güveniyorum demişsiniz. Doğru arkadaşlar. Çünkü zaten birlikte çalışacaklar. Evet, bir diğer soru. I feel like a stranger. Yani şunu söylemiş arkadaşlar. Kendimi diyor bir yabancı olarak hissediyorum. Because, çünkü I am new in the school. Yani bu okulda yeniyim demiş arkadaşlar. But I am sure. Fakat eminim ki daha sonra bir boşluk bırakmış. Hemen bakıyorum şöyle. Evet, B olarak geliyor cevaplarınız. C diyenler var. Peki. İki şıkka da hızlıca bakabiliriz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Şimdi B şıkkına başlayalım. I will change my school again. Okulumu tekrar değiştireceğim demişsiniz. Bu pek değil gençler. C'ye bakalım. I will make new friends. Evet. Yani fakat eminim ki yeni arkadaşlıklar edineceğim. Doğru cevabımız gençler C seçeneği. Evet, bir diğeri boşluktan sonra we get on well very well, yani we get on very well, çok iyi geçiniyoruz ve we understand each other ve birbirimizi de anlıyoruz demiş arkadaşlar. Hemen şöyle 13 cevap gelmiş bakalım. En son Murat C demiş. Evet, B diyen arkadaşlar var. Tamam. Evet, şu anda D olarak geliyor. Hemen bakalım gençler. Evet, Falcao is my best buddy, yani en iyi kankamdır, arkadaşımdır şeklinde söylemiş arkadaşlar. Zaten de iyi geçindiğini bildirmiş. Bir diğeri Aslı, sorry I can't help you now because, yani üzgünüm fakat şu anda sana yardımcı olamam çünkü bahanesini dile getirecek. Hemen bakıyorum. Arda D demiş şu anda. B şıkkını çevireyim isterseniz arkadaşlar bir. It is very easy for me. Benim için çok kolay demişsiniz. Ama pek uymadı gibi arkadaşlar. Bahane sunması lazım. Evet, hemen bakıyorum. C şıkkı diyen arkadaşlarımız fazla şu anda. Peki C şıkkına şöyle gidelim. I have a lot to do. Evet, yapacak çok işim var demişsiniz arkadaşlar. Yani bir sürü işi var ki maalesef bu konuda yardımcı olamıyor.
Evet, bir diğeri gençler, sayımız 70 oldu. Yeni gelen arkadaşlarımız isim yazsınlar. Sorun yaşamaması için. Demiş ki gençler, Melanie is my best friend. Yani Melanie benim en iyi arkadaşımdır. She always backs me up. O her zaman beni destekler ve burada da bir boşluk bırakmış yine. 6 tane cevap var şu anda, bakıyorum. Evet, A diyen arkadaşlarımız fazlalar. Belki. A şıkkına şöyle hızlıca gidelim o zaman. Evet. I support her, yani ben de onu desteklerim tarzında en son arkadaşlar cümlesini bu şekilde kapatmış. Peki bir diğeri gençler, do you have any close friends at school? Yani şunu söylüyor, sormuş daha doğrusu, okulda hiç yakın arkadaşın var mı diyor sormuş. B'de ise of course, tabii ki de var demiş. For example Lisa ve örnek de vermiş. Örneğin Lisa diye de örneğini vermiş. She's a real friend. O gerçek bir arkadaştır diyor devamında. Yani doğru bir arkadaş. Evet, cevaplar C olarak gelmiş. Hemen bakıyorum. I count on her a lot. Evet, yani ben ona çok güvenirim demişsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru bir arkadaş olduğunun da göstergesi. Evet, Alex ve Tina'ya bakalım hemen. Hey Tina. Evet, burada merhaba Tina tarzında seslenmiş ve bir soru yöneltmiş. Tina ise I love it but, yani çok severim fakat jazz is my favorite. Yani jazz müzik onun favorisiymiş gençler. Burada kopyayı vermiş aslında bize. Hemen bakıyorum şöyle hızlıca. Evet, en son Mert ismini yazmış. Tamam, yeni geldiği için. Şu an Taha D diyor. Ayşe C demiş. Murat A diyor. Peki. Şu an tüm şıkları kullandık arkadaşlar hemen hemen. Evet, A şıkkı fazla diyorlar şu anda. Peki hemen bir bakalım. What about classical music? Evet, burada şunu sormuşsunuz arkadaşlar. What about classical music? Yani klasik müzik hakkında ne dersin? Klasik müziğe ne dersin? Şeklinde direkt bir soru yöneltmiş oluyor burada. O da severim fakat jazz müzik, yani jazz benim favorimdir diye cümlesini biraz değişik versiyona çekmiş. Evet, A şıkkı doğru arkadaşlar. Diğerlerini de çevireyim isterseniz. B'de ise when do you listen to music? Ne zaman müzik dinlersin diyor. Maalesef bu değil gençler. Çünkü burada severim fakat caz müzik benim favorimdir demiş. C'de ise what kind of music do you like? Evet, ne tür müzik seversin? Burada direkt onu severim fakat caz benim favorimdir demiş. Yani burada bir kere onu severimle başlaması yanlış arkadaşlar. Direkt müziğin tarzıyla başlaması olurdu. Buna da çarpı atayım orada. D'de ise what's the problem with the singer? Yani şarkıcıyla sorun nedir diye sormuş. Bu zaten direkt değil arkadaşlar. A diyen arkadaşlarımızı tebrik edelim.
Burada ise gençler Henry, hemen bakalım. Henry is in hospital and we are going to visit him today. Yani Henry hastanedeymiş gençler ve biz onu bugün ziyaret edeceğiz diye şurada açıklamış. Daha sonra da teklif sunuyor arkadaşına. Why don't you join us? Sen niye bizimle gelmiyorsun, katılmıyorsun demiş. Arkadaşı ise sure, tabii, elbette ve bir soru yöneltmiş arkadaşlar. Burası önemli. Around 7:30 is okay. Yani saat 7.30 civarı bana uyar demiş arkadaşlar. Benim için tamamdır diyor. Hemen bakalım. Saat verdiğine göre evet arkadaşlarımız A olarak söylüyorlar. Hemen bakalım A'ya. Şöyle gelelim. Evet, what time shall we meet? Yani saat kaçta buluşalım diye sormuşsunuz arkadaşlar. Doğru. 7.30 civarı bana uyar demiş zaten. Hemen şöyle A şıkkını işaretlemiş olalım. Evet, burada da Clara ile Robert'in konuşmaları var. Robert'ten şöyle bir cevap gelmiş. Pavlova diyor ve daha sonrası bizim için daha çok önemli. It's a type of fruit cake. Yani bir çeşit meyveli kektir demiş arkadaşlar. Burası daha çok önemli soruyu çözmek için. Hemen bakalım, 10 tane cevabımız var. Evet, şu anda arkadaşlarımız A olarak söylüyorlar. Bakalım. A şıkkında what about eating out? Yani dışarıda yemeğe ne dersin demişsiniz. Bu değil gençler. Bu yanlış olan bir şık. Şu anda evet geç geliyor arkadaşlar var şu anda. Tamam. Ekrana geç düşüyor herhalde arkadaşlar. Sorular azaldı zaten. Evet. Şu anda Zehra görebiliyor ve B demiş zaten. Gören arkadaşlarımız şu anda cevap verebiliyorlar. Belki internet yavaştır arkadaşlar. Sorun bu olabilir. Evet, şu anda herkes B diyor. Bakalım. What's your favorite dessert? Evet, yani favori tatlı nedir demiş. O da pavlova demiş ve bir çeşit meyveli kektir diye de cevabı vermiş arkadaşlar. B şıkkı doğruydu. Peki bir diğeri, İnşallah geç yansımaz arkadaşlar sizde. Peki Mesut'tan bir soru gelmiş ve Müller'in cevabı ise Avustralya, ülkenin adını söylemiş zaten direkt arkadaşlar. It's a very popular dessert. Yani çok popüler bir tatlıdır diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum cevaplarınıza. Evet. B diyen arkadaşlarımız çoğunlukta. Hemen bakalım B'ye. What country does it belong to? Yani bu hangi ülkeye aittir demiş. Doğru arkadaşlar, Avustralya diye başlamış ve çok popüler bir tatlıdır diye de bitirmiş. Doğru cevap B seçeneğiydi gençler.
Peki bir diğeri, Joseph ve Steve'in kısa bir konuşması var, diyaloğu var. Demiş ki, "Hey Steve", merhaba Steve, would you like to play in the school tennis team? Yani okul tenis takımında oynamak ister misin diye bir teklif sunmuşlar. Steve ise "Great idea but", harika bir fikir fakat, sonra bir boşluk var arkadaşlar. Büyük ihtimal pek de sevdiği bir şey değil tenis. Daha sonra zaten değiştirmiş. I prefer playing soccer. Yani ben maç oynamasını tercih ederim diyor. Futbol tercih etmiş. It is my favorite sport. Yani benim favori sporumdur diye de cevabı vermiş arkadaşlar. Evet, şey olarak söylemişsiniz. Hızlıca bakayım. C'de not at all, çok da değil, gerçekten de değil anlamı çıkartmışsınız arkadaşlar. Bence o değil de D şıkkı daha doğru. To be honest, yani dürüst olmak gerekirse ben futbol oynamasını tercih ederim. It's my favorite. Bu benim favorimdir diye cümleyi tamamlamanız gerekecekti arkadaşlar. Şöyle işaretlemiş olayım. Evet, bir diğeri gençler, cevap önemli yine burada. Mostly thrillers, yani çoğunlukla gerilim diye başlamış. Daha sonra comedies, zaten komedi demek ve en sonunda da and romances, yani romantizmle bitirmiş arkadaşlar. Buna göre de bir soru üretmeniz istenmiş. Hemen bakıyorum hızlıca. Evet, D şıkkı olarak söyleyen arkadaşlar var. Hemen D'ye bakalım. What kind of movies do you like watching? Evet, ne tür film izlemesini seversin demiş. O da zaten gerilim, komedi ve romantizm diye sıralamış arkadaşlar. Şu şekilde işaretlemiş olalım. Evet, burada da eşleştirmeler var arkadaşlar. Hangisi doğru değildir? Yani kısacası false'u bulmanız isteniyor. Hemen burada cevaplarınızı şöyle bakalım. Evet, şu anda cevapları bekliyorum arkadaşlar. Evet, D diyenler var. Peki. Anıl şu anda D diyor. Evet, Buse D diyor. Peki, şu anda çoğunluk D demeye başladı. Bakalım. Eye catching, göz alıcı, göz kamaştırıcı. Bu doğru arkadaşlar. Bu yanlış değil. Yani şuna T harfini koyalım. D şıkkı değil arkadaşlar. D diyen arkadaşlarımız şu an yanlış yaptılar. B şıkkı diyenler fazla. Bakalım. Hemen B'ye hızlıca bakıyorum arkadaşlar. Different farklı demek ama burada aynı demiş. Evet, bu yanlış olan seçenekti gençler. Hemen şöyle işaretleyelim. Evet, burada da yanlışı sormuş arkadaşlar. Şöyle false'u bulacaksınız. Kopyasını yazmış olalım. Yine burada hızlıca cevaplarınızı alalım ve bir diğer soruya da bakmış olalım. Evet, hangi eşleştirme arkadaşlar? Yanlış, yanlışı bulmanız isteniyor. Evet, şu anda bakıyoruz. Different farklı demek arkadaşlar. Onu zaten söyledik bir önceki soruda. Şu an cevap bekliyorum gençler.
Evet. B diyen arkadaşlar var şu anda. B'ye bakalım o zaman hızlıca. Onion soğan arkadaşlar. Evet, bu doğru eşleştirme gençler. B'yi eleyelim şöyle hızlıca. Evet, şu anda ekranda soru göremeyen arkadaşlar var. Evet, görenler yazıyor arkadaşlar. Belki internette sıkıntı olabilir arkadaşlar. Gören arkadaşlar direkt yazabiliyorlar çünkü gördüğüm kadarıyla. Evet, arkadaşlarımız D demişler. Evet, pan tava demek arkadaşlar. Burada plate yani tabak yazmış. Dolayısıyla yanlış olan seçenek D seçeneğiydi. Bir diğer soru gençler. Police officers still use, yani polis memurları hala kullanıyor demiş, resmini vermiş arkadaşlar. Bakın iki tane telsiz resmi var. Daha sonra boşluk bırakmış ve to keep in touch with each other, birbirleriyle haberleşmek için demiş. Yani iletişimde kalmak için. Hemen bakıyorum şu anda. Büyük ihtimal soru yine size geç gidiyor olabilir arkadaşlar. Sayımız şu anda belki kalabalık olduğu için de olabilir ya da internette bir sıkıntı olabilir. Evet, arkadaşlarımız C diyorlar. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, walkie talkie telsiz demek arkadaşlar. Doğru. Şöyle hızlıca işaretlemiş olalım. Evet, bir diğer soru. Yine gören arkadaşlarımız cevapları burada da hızlıca paylaşabilirler arkadaşlar. Burada da demiş ki gençler, a mobile yani bir telefon demiş. Daha sonra bir boşluk bırakmış ve sends gönderir diyor and receives. Hem gönderiyor hem de alıyor arkadaşlar. Radio signals yani radyo sinyallerini hem gönderir hem alır demiş. Zaten burada da piramit tarzında bir resim vermiş bize. Evet, hemen bakıyorum arkadaşlar. Gören arkadaşlar yazacaklardır diye düşünüyorum. Evet, şu anda A şıkkı olarak söylüyor arkadaşlarımız. Doğru arkadaşlar. Base station yani bir baz istasyonu arkadaşlar. Telefon baz istasyonu sinyalleri hem gönderir hem de alır olacaktı. Evet, bir diğer soru gençler. Son soru olabilir doğru hatırlıyorsam. Demiş ki Our English teacher sent us a, yani bizim İngilizce öğretmeni bize gönderdi demiş bir şey, boşluk bırakmış burada. Zaten şurada da asmışlar sarı resimli. Ve about our project homework, yani proje ödevi hakkında, proje ödevimiz hakkında bize bir not gönderdi demeniz gerekiyor gençler. Evet, arkadaşlarımız C olarak söylemiş. Yani memo olacaktı. Doğru cevabımız şöyle işaretleyelim gençler hemen. Evet, bugünkü ders bu kadardı gençler. Paylaştıktan sonra linkini sizlere bugün gün içinde gönderirim. Soruları geç gören arkadaşlar da oradan tekrar etmiş olurlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.